Haftanın yorumuyla karşınızdayız. Gazeteci, yazar Doktor Arslan Tekin'le birlikteyiz. Hemen kendilerine merhabalar, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Önce hepimizin başı sağ olsun diyelim. Çok acılı bir süreç yaşıyoruz.
Her yönüyle yaşıyoruz. Bir taraftan şehitlerimiz geliyor. O ardından depremler ve büyük acılar.
Deprem kuşağında olmamız kaçınılmaz ama nasıl önlemini almalıyız?
Deprem kuşağında olmamız değil mesele, size söyleyeyim. Tedbirsiz olmamız. Bize kaybettiren, bize acı yaşatan tedbirsiz olmamız. Deprem kuşağında olduğumuz halde, 20 sene önce çok büyük bir deprem yaşadığımız halde biz hiçbir şey yapmadık. Hiçbir şey yapmadık. İstanbul'da yaşıyoruz, görüyoruz. Bir toplanma alanlarımız dahi yok. Var dediler. Hatta bir taraflara şey koydular, böyle kulübeler falan kurdular. İçinde kazma kürek yerleştirdiler. <laughs> İşte deprem olursa kazma küreği alacaksınız. Hadi kurtarmayın. Ya acıyla insan, bu telaşla insan nereye ulaşacak da, nereden neyi çıkartacak da, neyi alacak? Kapıda hırsızlar girmesin diye kapılar da kilitli yani. <laughs> En kuvvetli şekilde kilitli.
İyi tarafına bakıyoruz. Ölü sayısı. Evet, iyi tarafına bakıldığında ölü sayısı ve yaralı sayısı, tabii 6.8 olması ve Elazığ
Bir de yüzeye yakın yerden de oldu ama yine de yani şükretmemiz gerekiyor. Daha fazla olabilirdi, daha fazla yıkımlar olabilirdi. O zaman şeye bakacağız, ya niye yıkıldı?
niye yıkıldı? Önlemi nasıl almalıyız?
Ona bak. Evet, tedbirsizlik
Bundan sonra nasıl yol izlemek gerekiyor önlem açısından? Bir de tabii ki biz İstanbul konuşuyoruz ama deprem diyor ki hayır, Türkiye'nin her an her yerinde bu olasılık var.
hepsinde var. Yani çok büyük tehlike içerisindeyiz. Bunu başından beri düşünmemiz gerekirdi. Bu kadar hükümet iktidarda kaldılar. Bunu hesap etmeler lazım. Yani ben bir iktidarı tenkit etmek veya politikaya girmek istemiyorum bu noktada. Hepimizin meselesidir. Yani deprem hepimizin meselesidir. Hiç beklenmediğimiz yerde deprem çıkıyor. Ben Yozgatlıyım. Yozgat'ta deprem bilmezdik. Ama gittim, bizim evde kolonlar yenilenmiş. Anne evinde, baba evinde kolonlar yenilenmiş. Yani hiç deprem hissetmedim. Yani depremi biz İstanbul'a geldikten sonra hissetmeye başladık. Yani ve en büyüğünü de zaten 1999'da yaşadık. Allah kimsenin başına vermesin. Yani büyük bir facia yaşandı. Facia yaşandı ama hiç ders alınmadı.
Şimdi geçmişle bugüne tabii deprem konuş konuş bitmiyor. Önlemi aldığımız sürece en aza indirmek için elimizden geleni yap.
Evet, elimizden geleni yapmamız lazım. Yani o da nedir? Sağlam binalar, sağlam zeminler ve evlerin ve binalar nereye yapılacağı, altyapılar nasıl olacağı ve bir deprem anında nasıl toplanılacağı, nasıl birbirine yardım edileceği Evleri en sağlam şekilde ortaya koymayı, en sağlam şekilde yapmak gerekiyor. Dayanıklılık ölçüsünü mutlaka sağlam yapmak lazım. Evet tabii işte 9'a dayanır, 10'a dayanır diye hemen bırakmamak lazım. En iyi şekilde nasıl yapılırsa ve dünyada nasıl yapılmışsa bu örnekleri de göz önünde tutmak lazım. Japonya gidip incelemişlerdir. İlim adamlarımız her tarafı biliyorlar. Her tarafa gidip inceliyorlar, biliyorlar. Raporlar sunuyorlar, makaleler yazıyorlar. Zaten nasıl jeolojide nasıl ilim adamı olacaksın? Bunları bilerek ilim adamı olacaksın. Yazıyorlar. Ama bunlar üzerine düşünen kim? Bunlar için tedbir alan kim? Onlar yazacaklar. Tedbir alın diyemezler. Satır arasında bunu da söylemeler lazım. Şunlar şunlar yapılması gerekir denir. Ama bunları takip edecek olan ülkeyi idare edenlerdir. İdare edenlerin de kendilerine göre danışmanları var, iş takip edenleri var. Bunlar raporlarını hazırlayacaklar, şunları yapmamız gerekir denecek. Ama orada hiçbir şey yok. Yani şu depremlerde gördük, İstanbul'da olan depremde gördük. Yani yakın zamanda 5.7 idi galiba.
5.7 az önce de yayına girdi.
Onda bile ne kadar herkes korkudan dışarı fırladı. Yani çünkü kimsenin garantisi yok. Kimse nasıl tedbir alacağını bilmiyor. Nereye toplanacağını da bilmiyor. Parklar belki müsaittir diyor ama hemen yanında yükselen binalar var. O da tepelere inecek durumda. Sokaklar çıkamıyorsun. Arabanın içerisinde ancak uzağa gidersen biraz tedbir almış oluyorsun. Deniz kenarına da gidemiyorsun. Açık diye düşünüp deniz kenarında tsunami meselesi var.
Tsunami olan.
Yani aslında insanlar mı çaresiz? Yani bunu böyle bilelim.
Şimdi sizin yazınızda da biraz detaylandırırsak deprem fırsatçılığı, deprem kime ikaz diye başlıkları var. Van depremi 2011, Yalova Kocaeli 99 tabii Türkiye olarak acısını yaşadığımız Erzincan aynı şekilde.
Evet. Bir şey daha söyleyeyim ben size. Erzincan 1939, o çok büyük bir deprem. Çok büyük bir deprem ki o deprem orada yazdım 1668, 65 veya 68'den beri ilk defa bu derece büyüklükte 7.9'du galiba. Bu büyüklükte bir deprem meydana geliyor. Yalova 7.4 büyüklüğünde bildiğim kadarıyla deprem meydana geliyor. Çok büyük zararlar oluyor. Bir de 7.1 olacak. 1894'te İstanbul'da deprem oluyor. Yine aynı bölgeden tsunami 1,5 metre tsunamisi de var. Yükselen, 1,5 metre yükselen ve 1249 vefat var. Ve yıkıldı tabii. Kapalı çarşı bile yıkıldı. Birçok binalar yıkıldı. Ve orada ünlü yazar Yusuf Akçura'nın annesi de depremde vefat ediyor. Ki onlar da şeyden gelmiş, Kazan'dan gelmişlerdi. İstanbul'da annesiyle beraber kalıyordu. Depremde annesini de kaybediyor. Yani bunlar 1894 depremi de incelenseydi bugüne yine tedbir alınırdı. Ki orada 1894 depremini daha sonra, yani demek istediğim zamanımızın iktidarları inceleseydi diyorum.
Geçmişten bugüne.
Geçmişte Abdülhamit inceletmiş. Nasıl inceletmiş biliyor musunuz? Atina Rasathanesi müdürünü İstanbul'a davet ediyor. Bak Yunanistan 3 sene sonra da savaşa gireceğiz biz onlarla. Daha yeni bizden bizden ayrılıp devlet kurmuşlar. Bu tedbir için oranın rasathane müdürü demek ki güvenilir, tanınan, bilinen, iliminde güvenilen bir isim. Çağırıyor, rapor hazırlıyor. Neler yapılması gerektiğini söylüyor. Diyor ki kargir evler, işte ahşap evler sağlam kalıyor ki onlar çürük. Onlar da yangınlarda çok sık. Yani İstanbul yangınları çok meşhurdur. Yangınlarda sık sık yok olmuştur. Ama depremde sağlam çıkan ahşap evler ama taş binalar yıkılıyor. Böyle yani tedbirler ona göre o dönemi şartları içerisinde düşünmek lazım. O dönemi şartları içerisinde bu tedbirler gerekiyordu. Daha sonra bir de şunu söylüyor. Zamanında ben de incelemiştim ve yazmıştım. Verdiği rapor son derece önemli. Bu rapor şimdi bile geçerli. Diyor ki avcılarda diyor hat geçiyor diyor. Ta o zamandan ilan zaten belirtmiş. Hat geçiyor diyor. Aynı hat üzerinde deprem oluyor ve büyük olay, ölümler, çok ölümler oluyor. Ama zamanda binaların yapılışında tedbirler alınsaydı, yani bu hükümetleri söylüyorum ben, bu hükümete yüklenmenin de mantığı yok. Bütün hükümetler zamanında hiçbir tedbir alınmamış. O rapor rafa kaldırılmış. Raporlar halbuki ilim adamları inceliyorlar. Yayınlıyorlar, biliyorlar bunları. Bunları takip etmek zorunda. Devlet bunları takip etmek zorunda. Takip etseydi, ha ne tedbir almak lazım? Demek ki bu hat üzerinde binalar ya sağlam yapacak ya da hiç imkan vermeyecek. Ve üste gelip bir de kolonlar kesiliyor. Ya binaların altında yer açmak için adam galeri yapacak, yer açmak için binaların, kolonların birkaçını kesiyor. Nasıl olsa bir şey olmaz. Ya bizim de böyle bir tevekkülümüz var. Yani nasıl olsa bir şey olmaz. Ama oluyor işte. Sen acıyı yaşamıyorsan ama yanındaki komşun acıyı yaşıyor. Onunla düşünmek lazım yani.
Peki şimdi depremin yaşandığı bölgede birebir gidip ziyaret edip acımızı paylaşan gazeteci, yazar kimliğinizle baktığınızda sizin orada önlem olarak şunlar olmalı dediğiniz göze çarpan nedir diye sorayım.
Gözümle gördüğüm iki olayı anlatacağım. İki olayı anlatacağım. Biri Yalova'da. Yalova'da gazeteciyim. Gittim, takip ediyorum. Nedir, ne oluyor?
Bir bina çökmüş. Ya çok bina zaten etraf her taraf yıkılmış da o binanın enkazını kaldıra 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 dibe inmişler. Bodrum'a inmişler. Bir çocuk yatıyor uzunlamasına. Yarı gömülü, yarı gömülü ve o çocuk inanır mısın gülüyor yani. Neden gülüyor? Sevincinden. Sevincinden gülüyor. Etrafında neler oldu bitti. Annesi babası sağ mı değil mi haberi yok. Kardeşi veya da kardeşlerinin haberi yok. Çocuk Allah bir güç veriyor. Ben gördüğüm bu. Ve çok ince bir çalışmayla çocuğu çıkartacaklar. Onlar çalışırken ben baktım ambulans var. Ambulansta yani hastaların girdiği kısımda, iç kısımda bir kadın oturuyor. Dedim sizin bu çocukla bir bağlantınız var mı? Yani oturduğuna göre ambulansta o çocuğun çıkmasını, çıkarılmasını bekliyor. Kızım dedi. Yani o kurtarılmayı bekleyen, kurtarılması için büyük çaba harcanan çocuk kızıymış. Dedim yani Bodrum'a, siz Bodrum'da mı oturuyordunuz dedim. Yok dedi, ikinci kattaydık dedi. Bina çökünce Bodrum'a kadar iniyor. Ve orada bir de şunu söyledi kadın. Dün oğlumu toprağa verdik dedi. Ya öyle bir enteresan bir şey ki insan Allah kimsenin başına vermesin. İçin kıyılıyor, insanın içi kıyılıyor o sıra. Ama kadın sevinçli.
Büyük travma, acı evet var ama bir güç, evet.
Allah bir metanet veriyor. Ne de çocuk? Biri birini kurtarmış oluyor. Bir güç, Allah bir güç veriyor. Yani o anda Allah bir güç veriyor. Ben şunu biliyorum. Şimdi her zorluktan, ayet-i kerimedir. Her zorluktan sonra Allah bir kolaylık verir. Bu aklıma geldi ben. İnşirah suresinde var. 6. ve 7. 5 ve 6. ayetlerinde Allah zorluktan sonra kolaylık verir. Talak suresinde gene iki yerde aynı ayet-i kerime Allah zorluktan sonra kolaylık verir. Yeter ki sen doğru ol, dürüst ol, çalışkan ol ve işini yap. İşini yaptıktan sonra bir iş daha vereceğim diyor. Buyuruyor. Daha sonra diyor doğru olması, esas olan doğru olması. Şimdi şunu arayacağız. Yani doğru, hakikaten tedbirler doğru alınacak mı? Bir de bunun üzerinde durmamız lazım.
Bundan sonra süreç.
Tabii yani fırsatçılar var. Depremde yıkılıyor evler, bunlar yapılacak. Herkes aç gözle bekliyor. Ben bu mahalleyi ben kursam, bu binayı ben kursam, bunun altyapısını ben yapsam diye. Burada particilik yaptığın an, bunu açıkça söylüyorum. Bu hükümette de ikaz olarak söylemiş oluyorum. İkazın bir başka manasını da burada söyleyeceğim tekrar. Ne olursa olsun şeffaf bir faaliyet gösterilmeli. Süratle de bu insanların mağduriyeti giderilmeli. Acılar artık dar bekaya intikal etmiştir. Bunun ötesinde bir şey yapamazsınız ama yaşayanlar için kolaylık neyse onu sağlamak gerekir.
Yaralarımızı sarmak ve bir an önce en iyi şekilde, evet.
Yaralarımızı sarmak lazım. En iyi şekilde sarmamız lazım. Bir de ikaz meselesi. Şimdi bakın. Deprem kuşağındayız. Biz neyi tartışıyoruz?
İstanbul kanalını tartışıyoruz. Şimdi Kanal İstanbul'da demek istemiyor. Birkaç defa yazmak durumunda kaldık. Onlar söyledikleri için yazıyoruz ama Kanal İstanbul değil. Bunu adlandırması da yanlış. İstanbul Kanalı. Yani isim tamlaması olarak İstanbul Kanalı demek lazım. Batı'da tercüme Kanal İstanbul şeklinde çeviriyorlar. Boğaz İstanbul demediğimize göre Kanal İstanbul'da diyemeyiz. Nerede? İstanbul Kanalı deriz. Veyahut da İstanbul Boğazı deriz. Bu şekilde dünya kadar para harcanacak. 78 milyardan bahsediyor, 100 milyardan bahsediliyor. Bu kanal için açılacak. Kanal zaten İstanbul Boğazı'nın kanal düşün. Gemiler geçiyor mu? Geçiyor. Sen yanında yeniden yapacaksın. Oradan da gemiler geçsin diyeceksin. Ya bunun mantığı yok. Buraya harcanacak parayı Allah ikazda bulunuyor. Diyor ki sen diyor başka tedbirler alman lazım diyor. Fantazi şeylere para harcamaman gerekir. Bunu buyuruyor işte. Bu deprem bir ikaz. Deprem işte yok namussuzlukla yaptı, onun için deprem oluyor. Namussuzluk yaptığı için deprem olmuyor. Bu bir takım tedbirler alınmadığı için deprem oluyor ve deprem burada ikaz oluyor. Ekolojik denge açısından dikkat edin. Ekolojik denge açısından Allah belli bir sınırda tutuyor depremi. Niye 10,5, 20 oranında bir dünyanın yarısı yıkılacak şekilde deprem olmuyor da belli oranda oluyor? Ekolojik dengeyle bu yaratanın gücü. Ya bunun bir itiraz olamaz. O zaman Allah sana bir tedbir almanı da burada öğüt vermiş oluyor. Ya bu depremler buraya kadar, bu sınıra kadar deprem oluyor. Bu depreme dayanıklı binalar yapacak olan, yerleşim alanları yapacak olan, altyapı yapacak olan sensin. Deprem altyapıları da götürüyor. Yarıldığı zaman ne telefonla ne su, hiçbir şey bulamıyorsun. Bunları da dikkat almak zorundasın. Hani onun için Allah'ın ikazını, ki bu hükümete özellikle söylüyorum, İslam'ı yaşamak istiyoruz diyor ya, işte Allah Kur'an'da her şeyi söylemiş. Her şeyi buyurmuş. Sen onlara dikkat edersen, yolsuzluk yapmazsan, hırsızlık yapmazsan, onu şunun için söylüyorum. Yani yandaş gözetmesinin bir anlamı, yolsuzluk bir anlamı hırsızlık anlamına gelir. Yani yandaşa kazandırmaktır. Yani bunu açık konuşmak lazım. Onun için her şey şeffaf olacak. Bak şimdi yazarları, orayı inceleyenleri okuyoruz. Yani gitmedik biz Elazığ tarafına. Ve orada yandaşlık güdülüyor ya. Büyük şehirleri bir başka parti kazandı. İktidar partisi kazanmadı. Başka bir parti kazandı. Onlar hemen yardıma koştular. Ve afad denilen kuruluş hükümete bağlı olduğu için diğerlerini deprem bölgesine sokmuyor. Düşünebiliyor musunuz? Deprem bölgesine giremiyorlar. Bunu bizzat gözleyenler orada yazıyor. Ve gidiyor Cumhurbaşkanı diyelim. Orada enkaz kaldıracaklar. Sessiz olunması gerekiyor. Sessiz olunması gerekiyor. Sen orada gidiyorsun büyük ağlayla vağlayla güya takip ediyorsun şeyleri. İşte görünüyorsun. İşte enkazın başında yardımcı oluyor falan. Ya bir hükümet adamı, bir devlet adamı orada git bu nasıl yardımcı olur? Engel olur. Ben bu olayı da anlatayım. Kaynaş'ta 12 Kasım'daydı galiba. 12 Kasım 1999 Kaynaşlı yerle bir oldu. Düzce yerle bir oldu. Ben Kaynaşlı'ya gittim. Kaynaşlı'da bir bakan ortalıkta gezinip duruyor. Oraya koşturuyor, buraya koşturuyor. Lüzumsuz yere koşturuyor. Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı ve geldi.
Ve 3-5 korumayla geldi. Kalabalık gelmedi. Bilerek kalabalık gelmedi. Orada bakan geldi hemen, Sayın Cumhurbaşkanım işte şurada enkaz çalışmaları yapılıyor. İsterseniz siz oraya... Hayır gitmeyeceğim. Niye? Kalabalık olur. Biz telaşa düşerler. Bize bakmak isterler. Bizimle konuşmak isterler. Ve o kalabalıkta çalışmayı engellemiş oluruz. Biz onların yanına gitmeyeceğiz. Ve Demirel onların yanına gitmedi. Bir takım şeyler, bilgiler aldı. Sonra arabasına bindi, tekrar döndü. Ya burada ise şimdi işi gösterişe döküyorlar. Biz işte hükümetiz, biz ilgileniyoruz. Ya çalışanları engelliyorsun. Bir de dışarıdan gelen yardımları da engellemiş oluyorsun. Niye? Hükümete destek, güya hükümete destek veriyor. Ya dışarıdan gelmişler, yardım edecekler. Müsaade et, onlar da işin ucundan tutsunlar. Ne yapabilirlerse halkı kurtarabilsinler, insanları kurtarabilsinler. Belki de orada bir canlı var. Onu kurtaracaklar, onu hissetmişler, onu duymuşlar, onu görmüşler. Onlar gidecekler, izin vermiyorlar. Ya bunlar da yaşanıyor. Bunlar da yaşanıyor. Buna dikkat etmek lazım. Hatta bir yerde okudum. Yaralı çıkartmışlar. Erdoğan orada, Erdoğan orada. Önce yaralıyı onun önüne getiriyorlar. Hastaneye götürmeden kameraların önünde görünüyor. Ondan sonra işte geçmiş olsun falan diyor. Ondan sonra bir an önce gitmeleri lazım hastaneye. Yani bunu particiliğe dönüştürmenin, bunun propagandasını yapmanın bir mantığı var mı? Bütün partiler koştular. Bu şey, PKK'nın partisi bile yardıma koştu. O gerçi gösteriş için koştu ama ne olursa olsun kim yardım etmek istiyorsa şu anda engelleyemezsin. Engellemeye kalkarsan kendine de zarar verirsin, halka da zarar verirsin. Çünkü halk görecek bunu zamanında. Diyecek ya particilik yaptılar, dışarıdan gelen yardımların hiçbirini işte kendi insanların dışında yardım etmesi istemediler. Biz işte hepsini, her şeyi biz yapıyoruz demek istediler. Ondan sonra ne olacak? Halk bunda uyanacak. Sana gene oy vermeyecek. Bunu da dikkat almak lazım. Yanlışlık yapıyorlar.
Şimdi siz geçmiş tecrübelerinizle bugünü kıyaslıyorsunuz. Dönemin Cumhurbaşkanı Demirel, dönemin Genelkurmay Başkanı'yla paşalarla geldiğinde ses yapmayın denildiğini, şimdi de bana sorarsanız moraldir Cumhurbaşkanı'nın gelmesi. Tabii ki gelmeli mi? Gelmeli ama oradaki tabii arbede koşturmacadan mı rahatsızlık? Bir
Şimdi ben Demirel örneğini verdim.
durum ortaya verdiniz.
Demirel.
Yanlış anlaşılması olmasın diye ekran başında izleyen izleyicilerimiz adına sormak istiyorum. Çünkü
Orada daha önce de kim bilir kaç depreme, kaç olaya gitmiştir. Olayı görmüştür. Neler yaşandığını görmüştür. Bir de çok zeki bir adam. Bunu da kabul etmek lazım. Ne olabileceğini biliyor. Devlet tecrübesiyle biliyor. Geliyor. Moral vermek için geliyor. Ben işte geldim, inceledim, eksikleri gördüm, fazlalıkları gördüm.
yanınızdayım diyor. Şu an Sayın Cumhurbaşkanı dediği gibi evet.
Yanınızdayım diyor. Diyor.
Ama enkazın yanına özellikle gitmiyor. Çünkü enkazda büyük bir sessizlik olması lazım. Yerin altında insan olabilir, ses verebilir, bir şeyler olabilir. Ve çok dikkatli çalışmaları gerekiyor. Dikkatleri dağılmaması lazım oradaki enkazda çalışanların. Çünkü belki bir canlı çıkaracak.
Şu an o dengeyi tutturamadık mı?
Şu anda o denge tutturulmadı. Denge biz televizyonda görüyoruz. Devlet erkanı gidiyor. Enkazın başında ne yapıyoruz arkadaşlar? Havasında. Bak bak orada da bir şeyler vardı belki. Sen git bilmedik tecrübeleri olmadığı halde bir takım şeylere müdahale ediyorlar. Gördüğümüz kadarıyla bunlar yaşanıyor. Bunlar olmamaları gerekiyor. Bunlar olmamalı. Bir de partizanlık çok fazla ya. Ben bundan çok sıkıldım. Yani bu parti her yerde partizanlığı duya duya, her yerde partizanlığı okuya okuya hakikaten bir yazar olarak çok sıkıldım. Yani insan biraz burada bu ülkede insanlar yaşıyorsa herkese eşit görmek zorundasın. Sen devleti yönetiyorsun. Gidiyor afad işte İstanbul'dan gelmiş, Ankara'dan gelmiş, İzmir'den gelmiş, neyse artık başka partilerin elinde olan belediyelerden gelmiş olanlara izin vermiyor. Böyle şey olabilir mi ya? Sen işte veyahut da askerin yardımıyla asker oradayken fazla müdahale edemiyorlar ama zaman kaybediyorsun. Zaman kaybediyorsun. Bırak kim yardım etmek istiyorsa bir koordinasyon kurulması lazım. Sen şu alanda çalışacaksın, sen şu alanda çalışacaksın, sen şöyle şekilde çalışacaksın. Kimin tecrübesi neye göre fazlaysa, çünkü her alanda kendine göre tecrübeli isimler var. Bunlar o tecrübe içerisinde çalışmalarını sürdürecekler. Ama hayır. Biz işte afad olarak, devlet, hükümetin adamları olarak her şeyi biz yaparız, biz ederiz gibi bir tavra girerlerse kaybeden halkımız olur. Bunu da göz önüne almak lazım. Devlet adamları gidiyorlar, tamam biz yanınızdayız diyor. Bu moraldir. Erdoğan gidiyor yanınızdayız diyor. Bu moraldir. Orada basın toplantısı düzenliyor. Bu moraldir. Çünkü devletin başındaki insanlar yanında görmek isterler. Ama enkazın yanında değil. Gördün, bilgileri aldın. Orada gidersin, çadırlara yerleşmiş insanlar veya hastaneye kaldırmış insanlar gidersin, ziyaret edersin. Ama dışarıdan dikkatli çalışması gereken insanların dikkatini dağıtacak bir tavır içerisine girmemelisin. Söylemek istediğim bu.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Gündemdeki gelişmeleri yorumlamaya devam edeceğiz. Efendim, Doktor Arslan Tekin'le kapanışa gidiyoruz. Bir sonraki yorumda görüşmek dileğiyle.